Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi seçtiğin kart sana geleceğini söylüyor. Bunu yapacağız. Güzelce kartlarımı önce karıştırıyorum. Şimdi kartı üçe bölmek istiyorum ben. Seç. üç tane karttan birini seçmenizi istiyorum. Ve bu kart size geleceğinizi söyleyecek. Evet, biraz bekliyorum kart seçmenizi. Hmm. Tamam, seçtim. Sizin de seçtiğini düşünüyorum. Ben de şöyle yapalım. Evet. Birinci kartla başlıyorum. Evet, şöyle şuradan itibaren açalım tek tek. Yeni başlangıç yapacaksınız hayatınızda. Yeni bir başlangıç olacak. Adaletlisiniz, vericisiniz. Kendi içinizde insanlara iyi davranıyorsunuz, hakkaniyetli davranıyorsunuz, hak edene hak ettiğini veriyorsunuz. Yeni başlangıçla birlikte bunu daha da fazla arttıracaksınız arkadaşlar. Ee, artık insanların sözlerine karşı daha umursamaz olacaksınız. Ee, seçenekleri düşüneceksiniz. İyi bir seçenek seçebilirim. Acaba onu mu seçsem, bunu mu seçsemler olacak. Bu seçeneklerde iyi seçenekler de olacak, kötü seçenekler de olacak ama iyi seçenekleri seçmeye çalışın. Ee, burada biraz alınganlık da var arkadaşlar. Yani çok fazla eleştiriye gelemeyen de bir yapınız da var. Biraz umursamaz, biraz da eleştiriye gelemeyen bir yapınız olacak ara ara. Ee, gücü daha iyi sağlayacaksınız. Hayatınızda bir kişi varsa veya da bu kardeşiniz olabilir, ailenizden biri ya da arkadaşınız olabilir. Böyle birlikte bir güç hissettiğiniz bir yakınınız olabilir arkadaşlar. Dalgalı gelgitli, bazen hayallere dalan bir yapınız oluşacak kendi içinizde. Mücadeleye devam edeceksiniz arkadaşlar. Ee, bir haber yollamak isteyeceksiniz. Artık bu haberi kime yollamak istersiniz? Orayı, orasını siz bilirsiniz ya da siz bileceksiniz arkadaşlar. Ee, bazı bağımlılıklarınız var arkadaşlar. Yani bir haber yollamak istiyorsunuz. Bakın hemen haber kartından sonra geldi. Fakat bu bağlılık, yani bazı engelleriniz var ve ulaşamıyorsunuz. Yani e, bu zincirleri kır diyor bu kart. Mücadele et. E, yani bir mücadeleden çıkmışsınız. Bakın direktman bunu söylüyor. Bu mücadeleden çıktığınızda etrafınızdaki kimsenin umurunda bile değilsiniz arkadaşlar. Yani o yüzden e, bu zincirleri sizin artık kırmanız lazım diyor kart. Kendi yolunuzu kendiniz çizmeniz lazım diyor. Yeni başlangıçla açtık zaten. Artık bütün yükleri yüklenmeyi bırakmanız gerekiyor diyor size. Kendi yolunuzu çizin diyor. E, fevri çıkışlardan sakının diyor. E, yani burada bir düğün kutlama olabilir, bir evlilik olabilir ya da bir yakınınızın düğüne gidebilirsiniz diyor. E, burada güzellikler veya birine yine haber uçurmak isteyebilirsiniz diyor.
Ee, aşk yaşayabilirsiniz dolu dolu zirvelerde. Bakın aşıklar kartı burada çıktı. Fakat arkadaşlar bu e, aşkla birlikte bazen e, nasıl ifade edebilirim? Yani içerinin karanlığın, dışarının karanlığından içerinin ışığını görmeyen, yani bazı karanlıkları, kötülükleri gören bir yapınız da olacak. Işığı gör diyor, güzellikleri gör, iç sezgilerine güven ve yıkımlardan uzak dur. Bazen e, yani e, bu fevri davranışlarla ya da bağımlı olduğun durumlarla ilgili yıkımlar yaşayabilirsin. O yüzden bunlardan kurtulmaya bak elinden geldiğince diyor. E, o kadar mücadele göstermişsin, hala daha hazır oldasın. Artık biraz rahatla gevşe diyor arkadaşlar. E, bazı yerleri görmeye çalışırken bazı yerleri görmemeye çalışıyorsun diyor. Yani böyle bütün geçmişinle de kabullen, yapabildiklerini yapamadığın her şeyle kabullen. Yani böyle bir yere arkaya atmaya çalışma çünkü sen ne kadar arkaya atmaya çalışırsan çalış o şey seni bırakmaz diyor. Geçmişe özlem kartı, bakın hemen bunun arkasından geldi. Evet, geçmişe özlem duyuyor bu kartı seçen kişiler. Negatif odaklanma diyor. Hayatına odaklan diyor. İhanet, hayal kırıklığı, aldatma, aşk üçgeni gibi durumlar bu kartı seçenlerde olabilir arkadaşlar. Ve burada da şehvet düşkünü erkek anlamına geliyor. Yani sizi seven birisi burada olabilir diyor kartlar arkadaşlar. Şimdi birinci kartı çektik. Buradan sonrası için ikinci karta bakacağız şimdi. Evet, kartlarımızı toplayalım şöyle. Evet, ikinci kartları çekmeye başladık. İkinci kartı çeken, kendi hayatına emek emek, ilmek ilmek işleyen, gayret eden, ayakları üzerinde duran, çalışan, çabalayan kişiler için geçerli. Mücadele var yine, olgunluk var, savaş var arkadaşlar. Deli dolu bir yapı var. Hayattan hasarlar alınmış bir kişi ama mutluluğunu, o enerjisini, o içindeki genç ruhu kaybetmemiş, hayatıyla gurur duyuyor çünkü mücadele etmiş, elinden gelen çabaları sarf etmiş. Hayatında bazı bağlılıkların olduğunu düşünüyor. Bu engellerden dolayı istediği bazı şeyleri yapamıyor ama bu engeller büyüttüğü kadar değil. Bu engellerden çıkabilirsin diyor bu kart. Sana şanslar verilecek. Bu şansları iyi değerlendir. Her an elinden gidebilir çünkü. Eğer iyi değerlendirirsen denge senden yana olacak diyor. Hayatına dengeyi sağlayacaksın. Duygusallıkların olabilir, iniş çıkışların olabilir, hayalperest davrandığın zamanlar olabilir diyor. Fakat sen bunları dengelersen hayatın barış ortamında ve güzelliklerle gerçekleşecek diyor. Yeni bakış açısıyla bakmaya çalış diyor. Kötü rüyalar gö- görüyorsan, e- eğer kabuslar görüyorsan diyor. Bu rüyalara çok fazla takılmamaya çalış. Fakat diyor yani e, negatif yanlarında var, pozitif yanlarında var ama sen elinden gelen her şeyi yapmışsın. O yüzden bu rüyalara artık takılma diyor ikinci kart seçenler. Umursamaz olma çünkü hayatında çok güzel güzellikler var. Bunları gör diyor. Yani bunları e, görme, görmemezlik yapma. Sana bir mesaj gelebilir ya da sen birine mesaj atabilirsin. Bir haber gelebilir. Bu haber iyi mi kötü mü biraz sizi üzebilecek bir haber olabilir diyor.
Evet. Fakat bu ilahi olanla, yani evrenin de haberi olan, e, ilahi olanı da desteklediği bir haber. E, ve bu durum e, bir iş ortaklığı olabilir, bir kazancınız olabilir, bir gelir elde etmiş olabilirsiniz veyahut da bir ilişki üzerinden güzellikler yaşamış olabilirsiniz. Bu kazandığınız değerleri izleyen bir kişi var burada arkadaşlar. Bereket, mutluluk, huzur kendi içinizde bulabiliyorsunuz. Güç sizden yana. Zaten bu e, çalışan, kendi ayakları üzerinde duran bir kişiden bahsediyorum. Tutumlu birisiniz arkadaşlar. Yani biraz cimrilik de olabilir burada. Varlıklısınız, kendi hayatınızda e, mutlusunuz. Biraz hayalperestsiniz ama mutluluk sizden yana arkadaşlar. Savaşçısınız arkadaşlar. Bakın hep aynı kartları veriyor. Mutlu bir birlikteliğiniz var. Artık nasıl bir birlikteyse yoksa da olacak diyor yani. Çünkü çalışan, emek veren birisiniz arkadaşlar. Yani sizin hakkınıza girenlere karşı da karma gerçekleşecek. Mükemmel bir kart çıkmış bu arada. Yani siz, sizin irtibatınız ilahi olanla çok kuvvetli arkadaşlar. O yüzden evren de sizden yana. Mücadelenize devam ediyorsunuz arkadaşlar. Yine mücadeleye devam diyor. Başından sonuna bütün mücadele kartları çıkmış arkadaşlar. Yani toparlayacak olursam burada kendi ayakları üzerinde dikilmiş bir kişi, karmanın, evrenin, ilahi olanın bile ondan yana olduğu bir kişiden bahsediyor. Şimdi gelelim son kartımıza. İç sezgileriniz kuvvetli. Savaşta değilsiniz ama hala da kendinizi savaştaymış gibi hissediyorsunuz. Bundan bir türlü bu ruh halinden çıkamamışsınız. Hayatınızda karmaşalar var. Bir öyle hissediyorsunuz, bir böyle hissediyorsunuz. Bu karmaşalardan bir türlü sıyrılamıyorsunuz arkadaşlar. Çıkamıyorsunuz yani bu şeylerden. Hayatınızdaki güzelliklerle gurur duyuyorsunuz bir yandan. Bir yandan da ikilemde kalıyorsunuz. Acaba öyle olsaydı nasıl olurdu? Acaba böyle olsaydı nasıl olurdu diyorsunuz. Yani e, olgun bir yapınız var. Bazen hayalperestsiniz, bazen güçlü hissediyorsunuz. Şanslar sizden yana, bazen haberler alıyorsunuz. Haber ulaştırmak istiyorsunuz ya da size bir haber gelebilir. Bunu da söylüyor. İkilem arasındasın çünkü. Ee, umursamazlıklar, hayal kırıklıkları, narsistik özellikler dönem dönem hissediyorsun kendi aranda. Karşı taraflardan da görebilirsin. Sözün dinlenen bir kişisin. Fakat e, bazen elindekiler seni mutlu etmiyor. Mutlu bir evliliğin, birlikteliğin var aslında. Güzel sahip olduğun şeyler var. Aslında mutluluk da senden yana, hayatında huzur da var. Biraz rahatına düşkün de bir yapın var aslında senin. Kendi kaderini kendin yazabilecek bir gücün de var. İnişli çıkışlı bir çark içerisinde iniyorsun çıkıyorsun, iniyorsun çıkıyorsun ama istesen kaderini de yazabilirsin.
Aslında ilahi olan da senden yana. Çok güçlüsün. Yani birçok güç senden yana. Güçlüsün yani her türlü. Bir şans da var. Şans kartıdır kupası. Yani bir şans, şansa da sahipsin. Mutlu bir yuvan var. İlahi olanla kuvvetlisin. Çekicisin. Yani gösterişlisin. Hem güzelsin hem hayatın hem iş alanında, artık hangi alandaysa bu. Yani zirvedesin ama bu çekici, doğurgan bir kadındır. Yani tamamen dikkat çeken bir yapım var. Ama e, istemeden bir yerden uzaklaşmış ya da bir kişiden uzaklaşmak zorunda kalmış olabilirsin. Bu da seni ikilemde bırakabilir. Güzellikler var hayatında, duygusal bir yapım var, mutlu bir evliliğin var ve çocuğun var. Ee, güçlü, seni koruyan bir erkek figürü var. Bu artık ya babandır, ya eşindir, ya çevrende biridir ama bir erkek figürü var seni koruyan. Bazen de şımarık hissediyorsun. Bu şanslara, bu şanslara rağmen şımarık hissediyorsun. Bazen kutlamalara katılıyorsun. Mutlu hissettiğin zamanların oluyor. Kendi içinde adaleti sağladığın zamanlar oluyor. Fakat bazen de ikilemlere dalıp, kendi içinde karmaşalara dalıp ölümü bekleyen bir kişi gibi hissediyorsun. Evet, bu kişinin ruh hali çok dalgalı, ikilem arasında kalmış. Mutlu bir evliliği, birlikteliği veya sevgilisi var ama iki kişi arasında, ikilem arasında çok git gel yaşıyor. Geçmişi özlüyor. Elinde çok nimetleri var ama şımarıklığı da var. Yani bu nimetleri görmüyor aslında. Bunları görmesi gerekiyor bu kişinin. Evet, üç kartı da yorumladık. Şimdi e, genel olarak yorumladık. Sizler de hangi kartı seçtiniz? <clears throat> Yorumlar uydu mu? Lütfen uyduysa kalp bırakın. E, videolarımı beğen, kanalıma abone ol ve kalp bırak. Görüşmek üzere.